Kime oy vermemeli? Ne kul hakkıyla göbek büyütmüş abdestli dinsize, ne de seçilince bizi unutan emek düşmanı ırkçı komüniste. Ne devletin hazinesine göz koymuş milliyetçi geçinen arsız hırsıza, ne öksüz başı okşamamış şefkatsize, ne de yüreği henüz merhametle tanışmamışa oy yok artık benden. Ne komşusu açken gece gündüz tıkınıp da doymayana, ne de gençler işsiz aylak aylak dolanırken dünyayı haram parayla yaz kış demeden bıkıp usanmadan keyfince dolaşana, açsızına aş bulmayana, seçilince unutana, yaşlısına el uzatmayana, kul hakkıyla tıkınana, cenazemize gelmeyene, bayramımızı kutlamayana, hastamıza bir duayı çok görene, acılarımızın üzerinde hoyratça tepinene, zalimlerin yanlarında saf tutana, mazlumların çığlıklarını duymayana, kendi mazlum olsa da zalimlerin cephesinde dilsiz şeytan olana, oy moy yok artık benden diyordu. Kızgınca yeminler ederek Ebru sanatının o muhteşem eserlerini sergilendiği bir sanat etkinliğinde tesadüfen karşılaştığım zamane dervişi bir değerli dostum, yeni bir hayal kırıklığının o yıkıcı etkisiyle. Son yıllarda gündelik yaşam içinde yerli yersiz sıkça kullandığımız o kanaat önderi ya da akil insan tanımlamasına kelimenin tam anlamıyla uyan, çevremizde yaşam bilgesi olarak tanımlanabilecek birkaç mümtaz kişiden biri olarak kabul edilen bu saygıdeğer dostumla kısa süren bir hal hatır sormadan sonra konu dönüp dolaşıp yine ülkenin siyasi iklimine gelince ufukta yine yeni bir seçim süreci görünüyor dedi. Masadaki gazeteleri gür kaşlarının altında acı acı gülümseyen gözleriyle göstererek. Farkında mısın? Komüniste kandil mesajı atar, mütedeyyini yılbaşı mesajı. Haini ulusal bayram kutlar, saltanat heveslisi Anıtkabir'de saygı duruşunda hıçkırıklarla ağlar. Ateistin cuma namazında huşu içinde secdeye vardığı görülür. En arsız hırsızlar bile birer ahlak abidesi edasıyla en ateşli nutuklarını atmaya başlar oldular yine. Hırsızlıklarının mağdurlarına hem de bu son dönemlerde, dedi kızgınca gülümseyerek.
Bak görürsün. Verilen sözler yine tekrar tekrar hatırlanır. Göz kamaştırıcı yeni vaatler yeniden hazırlanır. Çalınan paraların bir kısmı fakir fukaraya dağıtılır yine gecekondu mahalleleri ve unutulmuş köylerde. Canlı yayın yapan onlarca kameralar önünde. Umre'den ihramlı eski fotoğraflar gazetelere yeniden servis edilmeye başlanır yine önümüzdeki günlerde. İşçi, köylü, emekçi hatırlar birden yalısında buzlu viskisini ağzını şapurdatarak yudumlayan hızlı demokrat. Ümmetin birliğinden, halkların kardeşliğinden yeniden söz etmeye başlarlar yakın bir zamanda yine televizyonlarda. Ellerinde hala masum çocuklarımızın kanlarının izi olan güler yüzlü cellatlar. Her partinin içine sinsice sızmış, her partinin en masumlarını bile sinsice zehirlemişlerdir. Siyaset adına siyasetçi kimlikleriyle yukarıda kısaca değindiğim bu ahlaksız yaratıklar. Seçimin cılız ayak seslerinin duyulduğu her dönemde bu yaratıklar daha da bir görünür olurlar her yerde. Her seçim öncesi dönemde yaşadıklarımı yeniden yaşıyorum sanki yine bu son günlerde. Ama yağma yok. Gözüm açıldı artık benim de. Ne yalnız kendine demokrat olana oy var artık benden, ne nasyonal sosyaliste, ne de her seçim dönemi öncesi hayasızca tüm camileri cenabet cenabet dolaşan ahlaksız dinsize. Ne Kürtçe konuşan keklik soylu şalvarlılara, ne de Türkçe konuşan kravatlı bölücü soysuzlara, ne okyanuslar ötesinde şeytanın sarayında misafir olan badem bıyıklılara, ne de alnı secdeden kalkmayan ama ruhu henüz secdeyle tanışmamışlara yeminler olsun ki oy yok artık benden. Bu herkesçe böylece biline dedi. Yaşam bilgesi o değerli dostum, öfkeyle buruşturup da çöpe attığı gazetelere gözleriyle şimşekler fırlatırken.